Arkadaşlar, bir önceki videomda aracı kaldırma esnasında düzde ve rampa aşağıyı öğretmiştim. Hepimizin biliyorum ki birçoğumuzun arabası yok. Arabası olmadığı için nasıl çalışacağız diye düşünüyoruz. Aşağıda gri, iki tane de yeşil, görmüş olduğunuz gibi koyu yeşil diyelim, yastığımız var. En sağdaki gaz, ortadaki fren olarak düşünün. En soldaki de debriyaj arkadaşlar. Kalkışlarda, duruşlarda, kalkarken, dururken ve e, vites değiştirirken debriyaja basmak zorundayız. Debriyajı her zaman sonuna kadar basacağız arkadaşlar. Sonuna kadar basacağız. Şimdi rampa kalkışı anlatıyorum. Rampa yukarı kalkarken debriyaja sonuna kadar basıyorsunuz. Diğer ayağınız frende. Sol ayağınızı yavaş yavaş kaldırdığınızda, bakın yavaş yavaş kaldırdığınızda motor sesi ha, ha, ha diye biraz artacak, farklılık gösterecek. O sıra direksiyonda titremeye başlayacak arkadaşlar. Direksiyon titreyip ha, ha sesi geldiğinde debriyaj ayağınızı sabit tutacaksınız. Sonra buradan freni bırakacaksınız, ayağınızı gaza getireceksiniz. Hafif gaz verdiğinizde, hafif gaz verdiğinizde ayağınız, debriyaj ayağınız bu şekilde sabit kalacak. Araç hareket etmeye başlayacak. sekiz on metre gittikten sonra arkadaşlar debriyajı bırakıp gaz vermeye devam edeceksiniz. Hepinize iyi günler, hayırlı çalışmalar diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olup takip edip beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.